A Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Vincenzo Montella, uzun süreli sakatlığını atlatan Ferdi Kadıoğlu'nun sahalara dönüşünün çok yakın olduğunu duyurdu. A Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Vincenzo Montella, Brighton formasıyla yeniden sahaya çıkan Ferdi Kadıoğlu hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Başarılı oyuncunun durumunu yakından takip ettiklerini belirten Montella, "Ferdi'nin dönüşü çok yakın görünüyor," dedi. yirmi bir dakika süre almıştı. Uzun süreli sakatlığının ardından formasına kavuşan Ferdi Kadıoğlu, İngiltere Premier Lig'in ilk haftasında Fulham karşısında yirmi bir dakika görev almıştı. Bu gelişme, milli takım cephesinde de sevinçle karşılandı. Montella Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada, uzun bir sakatlık dönemi geçiren Ferdi Kadıoğlu'nu yakından takip ettiklerini belirterek, başarılı futbolcuyla önümüzdeki günlerde birebir görüşeceğini söyledi. "Dönmesini çok istiyorum." Ferdi'nin son dönemde takımıyla antrenman devamlılığının arttığına da vurgu yapan İtalyan teknik direktör, "Durumunu yakinen takip ettiğimiz için görüşüp hissiyatını da almamız gerekiyor. Ama anladığım kadarıyla geri dönüşünün çok yakın olacağını hissettik. Ferdi burada olmak istiyor. Uzun zamandır yoktu. Ben de çok istiyorum. Hem takım arkadaşlarından hem de takımdan uzak kaldı. Böyle bir niyetimiz var. Bu hafta hem ben göreceğim hem de performans hocamız değerlendirecek. Sonrasında daha net bir tabloyla elimizde veriler olacak ve daha net şekilde cevap vereceğim," diye konuştu.